Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. 18 Ocak günlerden Salı Haber 8 ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Eskişehir'de ölüm yolu olarak bilinen Eskişehir Seyitgazi Afyon Karayolu'nun yapılması için toplanan imzalar Ankara'ya götürüldü. Eskişehir'de en fazla ölümlü ve yaralanmalı trafik kazasının yaşandığı, ölüm yolu olarak bilinen Seyitgazi Kırkı Afyon Karayolu'nun yapılması için başlatılan imza kampanyasının ardından toplanan imzalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürüldü. Seyitgazi Belediye Başkanı Uğur Tepe, muhtarlar, sivil toplum temsilcileri ve kazalarda hayatını yitirenlerin yakınları, CHP Eskişehir Milletvekilleri Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü ve Afyon Milletvekili Burcu Köksal ile mecliste bu yolda daha fazla ölmek, yaralanmak istemiyoruz, artık yolumuzu yapın çağrısında bulunuldu. Toplanan 10.000 imzayı mecliste yapılan basın açıklamasıyla duyuran Seyitgazililer yolun yapılması için iktidara çağrıda bulundu. Utku Çakırözer yolun yatırım programına dahi alınmadığını belirterek son 11 yılda 35 yurttaşımızın ölümüne, 1362'sinin de yaralanmasına sebep olan Eskişehir Seyitgazi Afyon yolu yine yatırım programında yok. Bu kabul edilemez dedi. Minibüsçüler Odası'nın yeni başkanı Coşkun Güvenç oldu. Eskişehir Minibüsçüler Esnaf Odası'nın 19. Genel Kurulu gerçekleşti. Mevcut Başkan İlhan Ay seçime aday olmadığını duyurmuştu. İki adaylı seçimde Yılmaz Durul ve Coşkun Güvenç başkanlık için yarıştı. Toplamda 216 oyun kullanıldığı genel kurulda Coşkun Güvenç 110 oy aldı. Seçimin galibi olan Coşkun Güvenç, Minibüsçüler Odası'nın yeni başkanı oldu. TÜİK verilerine göre 2021 yılında en yüksek fiyat artışı %168 ile kağıtta gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre 2021 yılında en yüksek fiyat artışı %168 ile selülozik kağıtlarda gerçekleşti. Mesleği gereği sürekli kağıt tedarik etmek zorunda olan baskı ve matbaa işiyle uğraşan esnaf sabit bir ücret tarifesi belirleyemediklerini söyledi. Eskişehir'de davetiye ve ürün baskı işi yapan Yasemin Demirbilek, işlerinin tamamen kağıt tedarikiyle alakalı olduğunu belirterek dolar bazında gelen yüksek zamlara yetişemediklerini kaydetti. Uzun zamandır belli bir fiyat tarifesi oturtamadıklarını aktaran Demirbilek, bu süreçte yaşadığımız promosyon ürünlerimiz, takvimler, baskılı materyaller olsun, fiyatlarımızı halen ne yazık ki sabitleyemedik. Buraya gelen müşterilerimiz fiyat konusunda her gün yaşanan değişikliklerden muzdarip. Biz de bu durumu açıklamakta zorlanıyoruz. Selülozik kağıdın Türkiye'de üretilmesi, ambalajlı karton ve kağıtların yerli üretiminin teşvik edilmesi, bu sektörün dışa bağımlı olmaktan kurtarılması şarttır diye konuştu. Etkili olan kar yağışı nedeniyle şehir merkezinde çok sayıda trafik kazası meydana geldi.
Gece saatlerinden itibaren etkisini yoğun şekilde gösteren kar yağışı Eskişehir genelinde hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışıyla birlikte şehir merkezinde çok sayıda trafik kazası meydana geldi. Yoğun kar yağışı sonucu tüm cadde ve sokaklarda zemin karla kaplandı. Trafiğe hazırlıksız çıkan birçok araç sürücüsü zor anlar yaşadı. Günün erken saatlerinden itibaren kar yağışının etkisiyle görüş mesafesi düşen ve kayganlaşan yollarda birçok trafik kazası meydana geldi. İl genelinde oluşan trafik kazaları sonucu can kaybı yaşanmazken yüksek miktarda maddi hasar meydana geldi. Eskişehir'de etkili olan kar yağışı nedeniyle esnaf dükkanlarının önünde kar temizliği yaptı. Eskişehir'de sabah saatlerinde etkili olan kar yağışı kent merkezini beyaza bürürken kepenk açan esnaf dükkanın önünü küreklerle ve süpürgelerle temizledi. Sabah 05 sıralarında etkisini göstermeye başlayan kar yağışı kent merkezinde yer yer 5 santimetre kalınlığa ulaştı. Sabah dükkanını açmaya gelen esnaflar kapı önlerinin karla kaplandığını görünce küreklerle ve süpürgelerle temizliğe başladı. Esnafların kapı önlerinden temizlediği kar sokak ortasında yaklaşık 1 metreye varan tümsekler oluşturdu. Öte yandan devam eden kar yağışıyla birlikte kentte hava sıcaklığı en düşük -7, en yüksek 1 derece olarak ölçüldü. Memleket Partisi Genel Başkan Vekili Gaye Usluer, ülkemizde etkisini giderek arttıran Omikron varyantı için Omikron'un oluşturduğu tehdit büyük ve önemlidir dedi. Memleket Partisi Genel Başkan Vekili ve Parti Sözcüsü Profesör Doktor Gaye Usluer düzenlediği basın toplantısı ile Türkiye gündemini değerlendirdi. Omikron varyantı ile küresel Covid-19 pandemisinde riskin hala çok yüksek olduğunu dile getiren Usluer, elimizdeki mevcut veriler Omikron varyantının önceki varyanttan yani Delta varyantından daha bulaşıcı olduğunu, bu nedenle toplumda hızlı yayılmaya yol açtığını gösteriyor. Üstelik bu iki varyanta ikiz tehdit olarak bakarsak sonuç tsunami etkisi yaratacaktır dedi. Her zamankinden daha fazla önleme ihtiyaç olduğunun altını çizen Usluer, Omikron dalgasının toplumda kontrol altına alınabilmesi için tarama testleri hızlı ve güvenilir testler de eklenerek yapılmalıdır. Yetkilileri bilime, bilim insanlarına saygıya ve bilimin yolundan ayrılmamaya davet ediyoruz ifadelerini kullandı. Tepebaşı ilçesi en fazla konut satılan 20. ilçe oldu. Geçen yıl Tepebaşı'nda 11.000 konut satışı gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Eskişehir'in Tepebaşı ilçesi ülke genelinde geçtiğimiz yıl en fazla konut satışı yapılan ilçeler arasında ilk 20'de yer aldı. TÜİK verilerine göre geçen yıl nüfusu 150 binden fazla olan 166 ilçede satılan toplam konut adedi 1.127.875 olarak gerçekleşti.
En çok konutun el değiştirdiği ilçe nüfus bakımından da en üst sırada yer alan 37.102 ile Esenyurt oldu. Esenyurt'u Ankara'nın Çankaya ve Keçiören ilçeleri izledi. Eskişehir'in Tepebaşı ilçesi ise 11.527 konut satışı ile Antalya'nın Muratpaşa, İstanbul'un Ümraniye ve Kadıköy ilçelerinin ardından 20. sırada yer aldı. Büyükşehir Belediyesi kentte etkili olan kar yağışına küreme ve tuzlama çalışmalarıyla müdahale etti. Sabah saatlerinde başlayan kar yağışı ile birlikte Büyükşehir Belediyesi ekipleri kent merkezi ve kırsal mahallelerde sorumlu olduğu bölgelerde karla mücadele çalışmalarına başlayarak buzlanmaya karşı tuzlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler ana caddeler, hastane acil giriş çıkışları, otobüs güzergahları başta olmak üzere 24 saat kesintisiz olarak çalışmaya devam edecek. Yetkililer yaya trafiğinin yoğun olduğu cadde ve bulvarlarda da kaldırım temizliği çalışmalarının aralıksız devam ettiğini belirttiler. Vatandaşlardan mecbur kalmadıkça karlı havalarda özel araçlarını kullanmamalarını, buzlanma tehlikesine karşı dikkatli olmalarını ve kent içi ulaşımda toplu taşıma araçlarını tercih etmelerini isteyen Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, sürücülerden araçlarına kış lastiği taktırmalarını ve araçlarına mutlaka zincir bulundurmaları gerektiğini de hatırlattı. Haber 8'in sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.